Almaz ya vallahi bunlar.
Ben şöyle götürürüm. Elim, elimle şöyle götürürüm.
Soğutucu yani. Ha olur.
Evet, selamünaleyküm.
Var var.
Açsana kardeşim benim.
İçeride el el olan ha.
Arkadaşlar cümleten hoş geldiniz. Rıfat amcamla beraberiz.
Faruk amca, Faruk.
Şey Faruk amcamla. Rıfat nereden geldi lan? <laughs> Rıfat şey, hiç aradık ya. Beyler Faruk amcamlayız. Bakın Faruk amcam size anlatsın işte kaç senedir bu kuşları besliyor. Ne yapıyor, ne ediyor. Kuşları size bir bahsetsin Faruk amcam. Faruk amca arkadaşlara bir anlat bunlar.
Ben e, Etimesgut'un en eski, en yaşlı kuşçusuyum. yetmiş iki yaşındayım.
Allah daha uzun ömürler versin Faruk amca.
Sağ ol, Allah razı olsun hepimize. E, gayrı gelemiyorum, gidemiyorum, bakamıyorum. Elveda diyorum kuşçulara.
Kuşçuluğu komple bırakıyor beyler.
Kuşçuluk komple bırakıyorum.
Kümesler de dahil. Bakın kümesler de dahil. Artı buradaki konteynerimiz de dahil. Burada gördüğünüz her şeyi Faruk amcadan biz satın aldık. Şimdi kuşlar bizim için önemli. Sizin için önemli olan. Faruk amca bu kuşların ne yapar Faruk amca? Yani bunlardan uçurdun. Zaten bana dedin hazır uçur istersen.
Ha, hazır uçur diyorum. Ben her şeyine kefilim. Çok güzel oynuyorlar. Hepsi muayyer kuşlar. Alan arkadaşlar mutlaka memnun kalırlar.
Bunların hepsi bir soy değil mi abi?
Hepsi bir soy, hepsi bir soy.
Beyazlar, meyazlar hepsi.
Bak aşağıda bir bu, şu sağ dip köşeyi çek.
Bir çekeyim.
He, çek.
Arkadaşlar Faruk amca rahatsızdan dolayı veriyor.
He, bacağım da sakat.
Yani yanlış anlamayın. Eğilip kalkamıyorum diyor.
Sağ alt köşeye yavrulara bak. Şu iki tane. Biri beyaz, biri şeydi.
Bakın burada biri beyaz, biri bozdumanlı kirli.
He.
Burada da yavruları var.
Sağ köşede de var. En üst.
En üst sağda da var. Yeni çıkmış et var. Bunları Yılmaz abi hoş geldin. Faruk amcam yıllardır besliyor. Bunlar mesafe nasıl Faruk amca bunlarda?
Kirbit kutusu kadar giderler yani. Muayyerde kuş yani.
Çok uzun oynarlar.
Çok uzun oynarlar.
Sefer var mı Faruk amca bunlar? Sefer sayıları çok mu?
Seferleri çok babacı. Oo çok. Böyle gidip e, sütçü beygiri gibi gezip gezip gelen kuşlardan değil. Bir iki tur atar gelirler hedef. Bak bunlar hep kendileri burada oyun açanlar.
Atı. Bunları hiç uçurmadın değil mi Faruk amca?
Şu, yok canım yok ya. Bir dişiyi uçurdum. Şu makaslı dişiyi. Biraz erken uçurdum. Tam sefere düştü bıraktım yani. Uçurmadım perçemi.
O perçemli erkeğe de.
He, kaybolmasınlar diye yani. Aynı soy, aynı cins. Bunlar.
Evet. Yılmaz abim hoş geldin. Teşekkür ederim. Her şeyine kadar aldık abi. Yani işte bunlar da bize Faruk amcamız sağ olsun güzelliği oldu. Kuşçuluğu komple bırakıyor. Komple işte. Uçan yavrular da bunlar da yeni yavrular değil mi Faruk amca?
Hepsi yeni yavru. Yani on sekiz tane, sekizi anaç.
on tanesi yavru.
Yavru eki. He yavru.
Evet. Arkadaşlar bunlar da görüşmek üzere inşallah. Bunlar da gördünüz. Bunlar da size. Faruk amca bunlardan ya anneyi babayı verme diyor ne?
Verme. Ben senin yerinde olsam hiçbirini vermem de verirsem ver yani.
Bunları.
İlkin uçurun bakın yani. Arasam bulamam ya. Kur'an çarpsın bulamazsın ya.
Kaç senedir besliyor Faruk amca bunları?
Ben bunları en azından yirmi senedir ben bunlardan besliyorum. Anaları babaları öldü, yaşlandı, maşlandı, öldüler.
Peki bunlardan hiç verdiğin yerde uçurttuğun falan oldu mu Faruk amca?
Ben hiç kimseye, Etimesgut'ta hiç kimseye kuş vermedim.
Hı hı.
Çünkü buraya ben kuşçu arkadaşlardan da getirdim. Gelin hani sakatım, ben bakamıyorum, beraber uçurak diye. Geliyorum, mesela onların da burada kümesleri vardı. Uçuruyorlar, ne oldu? Abi seninkini şey kaptı, atmaca kaptı.
Atmaca kal.
Şu yeşil kümesini oraya ölü beyaza atmışlar.
Hı hı.
Ölü beyaz beş metre ilerisinde de kedi şöyle uzanmış duruyor. Abi ya kuş karanlığa kaldı da kedi kaptı diyor. Kediyle kuşun arasında beş metre var ya. Hayvanın hiçbir alakası yok. Benim beyaz yine.
Yani.
Anladın mı babacığım? Bıktım yani. Gına geldi, bırakıyorum yani.
Anladım. Evet.
Eski ahbaplıklar, dostluklar kalmamış.
Kalmadı.
Yok canım.
Kalmadı. Evet Faruk amca ona katılıyorum.
Birbirimizin yanına gittiğimiz zaman yemek yapardı, pişirirdik, uçururduk. Burada biz uçururken arkadaşım öldü. Ben çok eskiden burada. yirmi beş senedir ben otuz sene yakın bu bahçede.
Allah rahmet eylesin.
Arkadaş içeride yemek yapıyordu. Böyle hay yavru ha, hay yavru ha, Laz Orhan derler yani.
Ee,
Etimesgut'un eski kuşçularından o da.
Allah rahmet eylesin.
İçerideki o Mehmet abi vardı, öldü rahmetli. Yemek yapıyordu. Lan hala gidiyor mu diye yemeğe bıraktı, kuşa bakıyor diye.
Öyle uzun mesafeli oynarlar, bol seferli diyorsun.
Öyle öyle ha. Ha.
Evet. Duydunuz abi işte. Ya adamlar yetmiş iki yaşında bize yalan söyleyecek hali yok.
Ne yalan söyleyeceğim ya.
Zaten kendisi verme diyor yani. Hiçbir tanesini verme. Uçur ondan sonra diyor.
Tabii.
He, gözünüzde görün diyor. Vallahi arkadaşlar kuşlar bunlar. Allah'ın izniyle bunlar da bize geçti. Dediğim gibi. Yani hepsi burada kümesler de beraber dahil.
Ee, bant mı bant?
Her şey kümesler, mümesler hepsi bak konteyner.
Şunların içine bak ya, birinde olacak ama bunlardan mı olur öbüründe mi olur?
Hepsi.
Şu aşağıdakinde.
Lan Allah'tan başka bir şey istese bulacakmış biliyor musun?
He.
Bugün dedim ya konteyner alacağız.
Bir konteyner alak dış ağzımız yapar.
<laughs> Vallahi billahi.
E, sabah da konuşuyordun ya abi.
He la, vallahi. Evet beyler görüşmek üzere inşallah.
Bak şu camların demirlerini ben özel yaptırdım. Arkada da bak, arkada da. Şöyle uzun demirler içeriye giriyor, bir de vidalanıyor yani.
Alan kazanır.
He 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 he.
Bakın söyleyeyim. Evet görüşmek üzere, kendinize iyi bakın arkadaşlar.